Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Bugün köklü sayılarda bölme işlemi sıralama kısmına bakacağız. Paydası köklü sayılardan oluşan kesirlerin paydasını rasyonel yapmak için pay ile payda paydanın eşleniğiyle çarpılır. Yani bir nevi genişletme yapıyoruz. Yani eşlenik köklü ifadeyi kökten kurtaran sayıdır. Bak güzel kardeşim, eşlenikle alakalı karşına gelebilecek tüm formatları buraya not aldım ben. Şimdi teker teker bunları inceleyelim. Bunları bilemezsen bölme işlemi birazcık sıkıntılı. Şimdi kök A sayısı var. Kök A sayısını öyle bir şeyle çarpmalısın ki artık kökten kurtulmalı ve rasyonel olmalı. Kök A sayısı kök A ile çarpılırsa kök A ile kök A'nın çarpımı güzel kardeşim kökten kurtulacak ve neye eşit olacak? A'ya. Kök x artı kök y'nin çok fazla karşına gelecek paydaya bu tarz ifadeler bırakacak adamlar. Sen hemen bunu eşleniği olan kök x eksi kök y ile çarparsan çarpımın sonucu bu durumda x eksi y gelecek. Bunun da temeli iki kare farkı. Kök x artı y ifadesinin eşleniği kök x eksi y. Kök x artı y ile kök x eksi y'yi çarparsan x eksi y kare gelecek. Bu da yine iki kare farkından kaynaklı bir ifade. Ama buna dikkat. Bu biraz can yakar. K dereceden a üzeri n ifadesinin eşleniğine dikkat ediyoruz. Kökün derecesi yine k ama dikkat et. Bu sefer buradaki n k'dan çıkartılıyor ve üst olarak bırakılıyor. Eğer sen bunları çarparsan bu sefer de üslü sayılarda malum çarpma yaparken üstleri topluyorduk. N ile k eksi n'i toplarsan eksi n artı n'i götürecek. A üzeri k kalacak. A üzeri k da güzel kardeşim kök k'dan nasıl çıkacak? A diye çıkacak. Evet, şimdi 8 bölü kök 2 ifadesinde bunu düzeltebilmek için kök 2 ile genişletmek lazım. Hani kök a ile kök a'yı çarptığım gibi düşün. Ama genişletme ne demek? Hem pay hem payda çarpılacak. Bu durumda burası 8 kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptığında kök ortadan kalkacak 2. Varsa sadeleştirme ki burada var. 8'i 2'ye bölümde 4 kök 2 ifadenin karşılığı olacak. O halde burasını kök 5 ile genişletiyorum ki mevzu kök 5 irrasyonel sayısına rasyonele çevirme. O halde 15 kök 5 oldu pay kısmı. Kök 5'te de kök 5 çarptım. Buradan karşılığı 5 geldi. Varsa sadeleştirme yapalım demiştik. 15 ile 5'i sadeleştirdim. Karşılığı buradan 3 kök 5 geldi. 12 bölü 5 kök 3. Kök 3 ile genişleteceğim. Gaza gelip 5 kök 3 ile çarpmayın. Sadece ana niyetimiz köklü ifadeden kurtulabilme. O halde üst taraf 12 kök 3. Şimdi aşağıya dikkat. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığında 3. Bir de 5 var yanında, onunla çarptığında 15. Varsa sadeleştirme yapıyoruz ki var. 3 ile sadeleştirirsem üst taraf 4 kök 3, alt taraf 5 olacak. Daha da fazla sadeleştirme olmaz. Şimdi buraya dikkat. Güzel kardeşim, gaza gelip aynı sayıyla çarpma. Dikkat et, buranın kök derecesi 3. 2'nin tepesinde ne var? 1. Hani bir tane bir önceki slaytta a üzeri n vardı da onun eşleniği kök içerisinde olan a üzeri k eksi n demiştik. Yani yine aynı dereceden 3'ten 1'i çıkarttığımda üstüne yazacağım. 2 üzeri 2 ile çarpmam lazım. 2 üzeri 2 biliyorsun 4. Çarptığımda üst taraf 3. dereceden kök 4. Şimdi bu ikisini çarpalım. İçleri çarpıyorum. 4 ile 2'yi çarptın 8. Neyin içerisinde bu 8? Küp kökün içerisinde 8. Peki sorarlar adama. Bir önceki dersi hatırla güzel kardeşim. 8 neyin kübü diye soruyorduk. 2'nin kübü. Dolayısıyla dışarıya 2 diye çıkacak. Oh mis. Paydayı kurtardık irrasyonel hareketten. Rasyonele çevirdik. Dolayısıyla 3. dereceden kök 4 bölü 2 ile karşılaştık. Şimdi işleri birazcık zorlaştırıyoruz. Kök 7 eksi kök 2. Bunun için de konuştuk. Kök x artı kök y neydi? Kök x eksi kök y de eşlenik. Burada da kök 7 eksi kök 2 var. Aradaki işareti bir değiştiriyorum kardeşim. Kök 7 artı kök 2 ile ne yapacağım? Bunu genişleteceğim. Üst tarafı çarpalım. Çarpalım ama dağıtmayalım. 10 çarpı kök 7 artı kök 2 bölü alt taraf iki kare farkından demiştik. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Kök 7'nin karesinden 7 geldi. Eksi ikincinin karesi yani kök 2'nin karesinden de kim gelecek? 2. 7 eksi 2'nin karşılığı ne kadar? 5. 10 ile 5'i sadeleştirirsem burada 2 kalacak. Yani sorumuzun karşılığı 2 parantezinde kök 7 artı kök 2. Seçenekli bir sorudur. Belki 2 üzerine dağıtılmış olabilir parantezin. Bu durumda da 2 kök 7 artı 2 kök 2 gelebilir. Kök 5 eksi 1'in eşleniği kök 5 artı 1. Hadi bakalım genişletiyorum. 8 çarpı kök 5 artı 1 bölü kök 5 eksi 1 ile kök 5 artı 1. Yine iki kare farkını düşünüyorum. Birincinin karesi. Kök 5'in karesinden ne geldi? 5. Eksi ikincinin karesi. 1'in karesinden de 1 geldi. 5 eksi 1 4. O halde 8 ile 4'ü sadeleştirme burada 2 gelecek. Yani ifadenin karşılığı 2 parantezinde kök 5 artı 1 olacak. Deminki söylediğim cümleyi aynen tekrarlıyorum. Belki seçenekli bir sorudur. 2 parantezin üzerine dağıtılıp belki 2 kök 5 artı 2 olarak verilmiş olabilir. Şimdi burada yapılabilecek büyük bir hata var, bu soru için söylüyorum. Buna dikkat etmek lazım. 6 bölü kök 3 artı 2 bölü kök 3 artı 1. Bazen arkadaşlar kök 3 artı 1 gidiyorlar. Bunun altına yazıyorlar. Kök 3'ün altına. Kök 3'ü de gidiyorlar. Kök 3 artı 1'in altına yazıyorlar. Hani rasyonel sayılardaki payda işlemi gibi yapmak adına yok öyle bir dünya. Sen bu ifadeyi kök 3 ile genişleteceksin. Bu ifadeyi de kök 3 eksi 1 ile genişleteceksin. Sebep? Sebep paydanın rasyonel olmasını sağlama. Başka bir sebep yok. Peki kök 3 ile genişletiyorum. Burası 6 kök 3 oldu. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3 oldu. Biraz sonra gerekli sadeleştirmeyi yaparım. 2 ile de kök 3 eksi 1 bölü kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'i çarparken ne yapacağız? 2 kare farkı kullanacağız. 2 kare farkında kök 3'ün karesinden 3 gelecek. Eksi 1'in karesinden de 1 gelecek. Peki 6 ile 3'ü sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. İlk ifadenin karşılığı 2 kök 3.
Şuradaki 2, 3 eksi 1'den gelen 2 ile sadeleşti. Buradan gelen ifade de kök 3 eksi 1. Arkadaşım köklü sayılarda toplama çıkartma yapmış insanız biz. 2 kök 3 ile kök 3'ü toplarsak 3 kök 3 eksi 1 kalır. İşlem burada biter. Çünkü 3 kök 3 ile 1'i çıkartma ihtimali söz konusu değil. Evet. Deminki düşebileceğin hatayı tekrar söylemeyeceğim. Bizim işimiz eşleniklerle. Kök 6 artı 1. Burasını da kök 5 ile genişletiyorum güzel kardeşim. Başlıyorum. 5 çarpı kök 6 artı 1 bölü kök 6 eksi 1 ile kök 6 artı 1'i çarpacağım şimdi. 2 kare farkından. Kök 6'nın karesi 6 eksi 1'in karesinden 1 gelecek. Eksi. Şimdi kök 5 ile genişletiyorum. Kök 5 bölü 5 oldu çünkü kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5 eşit. Şuradaki 5'ler sadeleşti. Ne kaldı ilk ifadeden? Kök 6 artı 1. Eksi kök 5 bölü 5. Daha fazla düzenlenme ihtimali yok. Çünkü köklü sayılarda toplama çıkartma yapmak için kökün içindeki sayı ve dereceler aynı olacak. Tamam, dereceler aynı da kökün içindeki sayılar aynı olmadığından dolayı ifade budur. Evet, bunun altına kök 5 artı 1 yazıyorum. Bunun altına kök 5 eksi 1 yazıyorum. Bak hocam yapma dedin, aynısını yaptın. Geldim bunu bunun altına, bunun yok. Kök 5 eksi 1'in eşleniğini yazdım altına. Burada da kök 5 artı 1'in eşleniğini yazdım. Denk geldi yani o çaprazlama hikayesi. Lütfen sakın ona girmeyin. Kök 5 artı 1 ile genişletiyorum. Üst taraf 1 çarpı kök 5 artı 1'den kök 5 artı 1. Eşlenik ifadelerini çarparken birincinin karesi kök 5'in karesinden 5. Eksi ikincinin karesi 1. Eksi. Şimdi ikinci ifadeye geldim. Kök 5 eksi 1 ile 1'i çarptım. Kök 5 eksi 1 bölü yine iki kare farkından kök 5 ile kök 5 çarptın, yani kök 5'in karesini aldığında 5 eksi ikincinin karesinden 1. Şimdi biraz toparlama zamanı. Kök 5 artı 1 bölü 4 eksi kök 5 eksi 1 bölü 4. Şimdi aradaki eksiği buraya dağıtacağım. Rasyonel sayılarda da bunu söyledim. Rasyonel denklemlerde de söyledim. Burada da söyleyeceğim. O eksi sadece kök 5'in eksisi değil kardeşim. Hem kök 5'e dağılacak hem de yanındaki eksi 1'e. Dolayısıyla şöyle bir şey olacak. Kök 5 artı 1 bu ilk kısım. İkinci kısımda kök 5'i üzerine dağıttım. Eksi kök 5. Eksiyle de eksiyi çarptığımda buradan artı 1 geldi. Bölü 4. Kök 5 ile eksi kök 5 gitti. 1 artı 1'den 2. Dolayısıyla karşılığı 2 bölü 4. Buradan da karşılığı ne gelecektir? 1 bölü 2 gelecek. Pekala. Evet. Standart yapacağımız hareket belli. Eşleniklerle çarpıyorum. Kök 2 artı 1'in eşleniği kök 2 eksi 1. Kök 3 artı 2 kök 3 eksi kök 2. 2 artı kök 3'ünki 2 eksi kök 3. Haydi bakalım başlıyorum. Kök 2 eksi 1 ile 1'i çarptığımda kök 2 eksi 1. Aşağısı da birincinin karesi yani kök 2'nin karesinden 2. 1'in karesinden de 1 geldi. Artı ikinciye geçtim. Kök 3 eksi kök 2 ile 1'i çarptığımda kök 3 eksi kök 2 bölü kök 3 eksi kök 2 ile kök 3 artı kök 2'yi çarpacağım. Yani eşlenik sayı alacağım. Birincinin karesinden 3, ikincinin karesinden ne gelecek? 2. 2 eksi kök 3'ü dağıtıyorum. 2 eksi kök 3 bölü 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3 çarparken birincinin karesi yani ikincinin karesinden 4 ve buradan da 3 geldi. Paydalara dikkat edin. Paydalar şu an 1. Bak burası da 1, burası da 1, burası da 1. Bir sayıyı 1'e bölmek demek ne demek ki? Yukarıdaki sayının aynısını yazmak demek. Burası kök 2 eksi 1. Burası kök 3 eksi kök 2. Ve burası 2 eksi kök 3. Var mı giden? Bakıyoruz. Eksi kök 2 artı kök 2 ile gitti. Artı kök 3 eksi kök 3 ile gitti. Eksi 1 artı 2'den işlemimizin sonucu ne geldi kardeşim? 1. Öğrenci üzülür böyle sorularda. Bu kadar işlem yaptım sonucu 1 miydi? Yapacak bir şey yok. 1 de çok önemli sayı. Evet, sorumuz söz matematikten birazcık böyle yeni nesilleştirilmiş sorulardan bir tanesi. Önce güzel kardeşim şu A sayısını bir bulmaya çalışalım. Kök 10 ile kök 7'yi çarpıyorum. Biliyorsun kökün içindeki sayılar çarpılacak. 10 ile 7'yi çarptım kök 70. Buradan da kök 2. Kök 2 ile genişletiyorum. Neden? Aşağısı rasyonel olsun diye. Kök 2 ile kök 70 çarptığımda kök 140 bölü buradan da kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. Peki kök 140 dışarıya biraz çıkarılamaz mı diye bakıyorum. 140'ı asal çarpanlarına ayırayım. 70. 2'ye böldüm 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Şunları dışarıya attım. Ama bu 5 ve 7 dışarı çıkacak yanlarına bir arkadaş bulamadıkları için içeride kaldılar. 5 çarpı 7'den 35. Burası 2. 2'ler gitti. Tamam, bu işlemin sonucu ne kadarmış? Kök 35. Adam ne diyor? A sayısı aşağıdaki sayı aralıklarından hangisindedir diyor. Yani kök 35 hangi iki tam sayı arasındadır diye sormuş. Güzel kardeşim, bu kök 35 birazcık büyük olsaydı kök 36 olurdu. Demek ki 6'dan küçük. Kök 35. Tekrar söylüyorum. Birazcık büyük olsaydı kök 36 olurdu. Yani kök 36'nın karşılığı 6. Güzel kardeşim, kök 25'ten de biraz büyük. Kök 25 ne? 5. Dolayısıyla kök 35 dediğin sayı 5 ile 6 arasındadır. Aradığım seçenek C seçeneğidir. Geldik iç içe sonlu köklere güzel kardeşim. Şimdi bak, bu iç içe sonlu kökler genelde öğrenci tarafından böyle Allah Allah nidalarıyla saldırılacak hikayelerden değil, mümkünse uzaklaşılacak hikayelerden. Fakat dua et, en azından sonsuz kökleri bir kenara koydular. Müfredatta artık yok. Sadece sonlu köklere bakacağız. Eğer arada sayı yoksa, iki kökün arasında sayımız yoksa işimiz kolay. Bak, A'yı almış buraya yazmış. Köklerin derecelerini çarpıp buraya koymuş.
Arada sayı varsa önce içteki kökün ne yapıyoruz? Gönderiyoruz içeriye. Ama dikkat et. K dereceden bir kök olduğu için B içeri girerken bak ne hale gelmiş. B üzeri K olmuş. A'da herhangi bir değişim yok. Daha sonra da kökleri çarpıp kökün derecesine n çarpı K demiş. Bakıyorum 3 tane kök koymuş iç içe. Hiç fark etmez. A'yı yazdık. O köklerin derecelerin her birini kendi aralarında çarptıktan sonra derecemiz m çarpı n çarpı k oldu. Şimdi güzel kardeşim burada görünmeyen bir ikim var. Şuradaki 2 ile buradaki 3'ü çarparsam kökün derecesi 6. İçerideki 2 ne yapmayacak? Değişmeyecek. Hemen bir kök açıyorum. Kökün derecelerini çarpıyorum. 3 çarpı 5'ten karşılığı 15. 3'te herhangi bir değişiklik yok. İçeri 3 yazdım. Şimdi önce arada sayı var. Ondan bahsedelim. Arada sayı varsa bunu en içteki köke göndermen lazım. Kökün derecesinin 2 olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla 5 içeri girerken 5'in karesi yani 25 diye girecek. 2 ile çarpıldığında 50 olacak. Sonra biz şuradaki 3 ve burada görünmeyen kökün derecesi olan 2'yi çarptığımızda 6. dereceden kök 50 elde etmiş olacağız. Peki yine arada sayı var. Bu 5'i içeri göndereceğim. Bu sefer 5 içeri girerken ne diye girecek? Evet, 5 üzeri 3 diye girecek. Çünkü buradaki kökün derecesi bu sefer 3. 5 üzeri 3 kaçtı? 125. 2 ile çarptığında 250 oldu. Peki kökün derecelerine baktığımda 4 çarpı 3'ten karşılığı ne gelecektir? 12. Geldim buna. 5 hiçbir şekilde değişmeyecek. Burada görünmeyen köklerimizde ikileri orada belirtiyorum. 2 çarpı 3 çarpı 2. İç içe kaç tane kök varsa çarp köklerin derecelerini gitsin. 2 çarpı 3 6, 2 ile çarptığımda 12. dereceden oldu. Evet, şimdi vallahi çok kolay diyemeyeceğim sorulardan bir tanesi güzel kardeşim. O zaman şöyle başlıyoruz. Önce 2'yi atıyoruz içeriye. Burası şöyle oldu. 2 içeri girerken dikkat, 5. dereceden bir şeyin içerisine girdi. 2 üzeri 5 olacak. Çarpı x, kökümüzü biraz uzatalım. 3 çarpı 5'ten buranın karşılığı ne geldi? 15. Tamam. Fakat buradaki kökün derecesi 15 iken sağ taraftaki ifadelerin köklerin derecelerini de 15 yapmam lazım. Bu durumda burayı 5 ile çarpmam gerekiyor. Bir önceki dersten hatırlarsın, genişletme bakmıştık köklü sayılarda. Sen burayı 15 yapabilmek için 5 ile çarparsan 2'nin tepesinde görünmeyen o 1'i de 5 ile çarpacaksın ve burası 2 üzeri 5 olacak. Çarpı. Burasını 15 yapabilmek için bu 5'i 3 ile çarpacaksın. Bu durumda 3 üzeri 3 geldi. Şunu ayırmak istiyorum. 15, 2 üzeri 5. Burası da 15 x. Şimdi sorumuzun bittiği dakika. Çünkü karşı tarafa bakıyorum. 15, 2 üzeri 5 çarpı 15, 3 üzeri 3 oldu. Bak güzel kardeşim, bunlar aynı. Çarpım durumunda oldukları için bunları sadeleştirdim. Kalan ifadeler birbirlerine eşit olacağından dolayı x bunun içerisindeki 3 üzeri 3'e yani 27'ye eşit olacaktır.
Evet, benim en sevdiğim köklü ifadelerden bir tanesi. Kök içerisinde x artı eksi 2 kök y biçimdeki kökler denilmiş. Şimdi güzel kardeşim diyor ki x artı eksi 2 kök y şeklindeki ifadeye karşılaştığımızda çarpımları y'yi toplamları x'i veren a ve b gibi iki sayı bulmaya çalışırız. Çarpımları y'yi verecekmiş. Toplamları x'i verecekmiş. E tamam. Bulduk. Sonra bak böyle yazacakmışız onları. Kök a artı kök b ya da kök a eksi kök b. Şimdi ben öğrenci olsam hemen sorardım. Ya hocam bu artı eksiler. Artı eksilerin sebebi güzel kardeşim soruda artı varsa sen buraya artı koyuyorsun. Eksi varsa eksi koyuyorsun. Ama unutma. Çarpımları y, toplamları x olacak şekilde a ve b bulduktan sonra dikkat et. A b'den büyükse önce a sonra b yazılacak. Evet. Vallahi herhalde mevzuyu kavramak adına bir sürü örnek koymuşuz. Bu sayfa bitince mevzuyu kavramış oluruz diye düşünüyorum bu köklerle alakalı. Evet. Yalnız burada önemli bir durum var. Ben genelde öğrenci kardeşlerime anlatırken şöyle diyorum. Bu kuralı ne zaman uygulayacaksın? Önemli olan bunu yakalayabilmek. Kök var. Aha kök. Kökün içerisinde bir kök daha var. O kökün önünde 2 varsa eğer bu kural uygulanabiliyor. Yoksa hocam uygulayamazsın şimdilik, en azından bilmiyoruz yani. Eğer kökün içerisinde kök, kökün önünde 2 varsa bu sayı çarpımları, bu sayı toplamları olacak şekilde iki sayı söylemen lazım. Yani çarptığında 2 olacaklar, topladığında ne olacaklar? 3. 2 ve 1. Dolayısıyla bunları kök içerisine alıyorum. Kök 2 artı kök 1. Neden artı? Çünkü burası artı. İstersek bu 1'i dışarı gönderebiliriz. Bu durumda kök 2 artı 1 olacaktır karşılığı. Bak yine kök var. Kökün içerisinde kök var. Kökün önünde de kaç var? 2 var. Tamam. O zaman kural uygulanabilecek şekilde. Çarptığında 5, topladığında 6 olan sayılar. 5 ve 1. Bu durumda burası kök 5 eksi kök 1 gelecektir. Burası da kök 5 eksi 1 olacaktır. Neden eksi? Çünkü aradaki işaretimiz eksi. Yine kökün içerisinde kök var. Bak kökün içerisindeki kök. Önünde ne var? 2. Tamam, kural uygun. O zaman çarptığında 12, topladığında 7 olan iki sayı lazım bana. Kim onlar? 3 ve 4. Dolayısıyla burası kök 4 artı kök 3 oldu. Dikkat et, kök 4 dışarıya ne diye çıkacak? 2. Buradan da 2 artı kök 3 geldi. Aynı şartlara sahip mi? Evet sahip. Çarptığınızda 10, topladığınızda 7 olmasını bekliyorsunuz bu sefer. 5 ve 2. Kök 5. Dikkat et aradaki işarete eksi olacak. Bunların herhangi bir tanesi çıkamayacağından dolayı ifadenin sonucu budur diyoruz. Yine kökün içerisinde kök önünde 2'miz var. Çarptığında 13, topladığında 14 yapsınlar. 13 ve 1. Aradaki işaret artı olduğu için kök 13 artı kök 1 olacaktır. Bu durumda kök 1'i dışarı atalım. 1 diye kök 13 artı 1 oldu. Çarptığında 21, topladığında 10 olan iki sayı lazım bana. 7, 3. O halde kök 7 aradaki işaretim eksi. Kök 7 eksi kök 3 bunlar herhangi bir şekilde dışarı çıkamaz. Çarptığında 5, topladığında ne olacaklar? 3. Var mı böyle bildiğin sayı? Yok. O zaman hiçbir şey yapamazsın.
Şimdi kök var. Kökün içerisinde kök var ama önünde 2 yok. Güzel kardeşim, o zaman orada 2 oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Bu 4'ü 2 çarpı 2 diye yazacağız. Ve bu ikilerden bir tanesini içeri göndereceğiz. Bu durumda 9 artı, burada bir 2 kaldı. 2 içeri giderken ne diye girdi? Tebrikler, 4 diye girdi. İçeride de bir 2 var. Çarpıldığında 8. İstediğim hale geldi bak. Kökün içerisinde kök var. Önünde de 2 var. Şimdi sorguluyoruz yine. Çarptığında 8, topladığında 9 olan iki sayı. 8 ve 1. Dolayısıyla kök 8 artı kök 1. Hem kök 8'i düzeltebilirim. Biliyorsunuz 8 4 çarpı 2. 4'ü dışarı atarsam 2 kök 2. Kök 1 de dışarı çıkınca zaten 1 diye çıkacak. Güzel kardeşim, kök var. Kökün içinde de kök var ama önünde 2 yok. Hemen operasyon. 6'yı 2 çarpı 3 diye yazıyorum. 2 dışarıda kalması gerekiyor. Kökün önünde 3'ü içeri gönderiyorum. Burası 11 eksi 2 kök 3 içeri giderken ne diye girecek? 9. 2 ile 9'u çarptım. 18. Şimdi çarptığında 18, topladığında 11 olan iki sayı lazım kardeşim. 9, 2. Kök 9, aradaki işaret eksi olduğu için kök 2. Kök 9 dışarıya 3 diye çıkacak. Dolayısıyla karşılığı 3 eksi kök 2 olacak. Şimdi buraya bakıyorum, kökün önünde hiç sayı yok. Olmaz öyle. Dışarıda mutlaka bir 2 olması gerekiyordu. O zaman bu 40'ı 4 çarpı 10 diye düşünür. 4'ü dışarı atarsam kökün içerisinde 7 artı 2 kök 10 olacak. Evet, şablonu oluşturduk. Kökün içerisinde kök var. Gördüğün gibi önünde de 2 var. O zaman çarptığında 10, topladığında 7 olan iki sayı. 5 ve 2. Kök 5 artı kök 2. Dolayısıyla dışarıya çıkabilecek durumda değiller. Böyle kalır. 32'yi 4 çarpı 8 olarak düşünürsem. Çünkü ön tarafta yine 2 yok. O 2'yi oluşturmam lazım. 6 eksi 4 dışarıya 2 diye çıktı. Buradan da 2 kök 8 oldu. Peki 8'i çarptığında 8, topladığında 6 olan iki sayı. 4 ve 2. O halde kök 4 eksi kök 2. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Buradan karşılığı 2 eksi ne olacaktır? Kök 2 olacaktır. Kök içerisinde 3 artı kök 5'im var. Şimdi kök içerisinde 3 artı kök 5 ile karşı karşıya kaldık. Hepten mavi olmuş durumdayız. Niye? Çünkü kökün önünde 2 yok. İşin daha kötü tarafı içeriden dışarıya 2 çıkartabilme şansım da yok. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Bu ifadeyi kök 2 ile çarpıp kök 2'ye böleceğim. Kök 2 çarpı 3 artı kök 5 bölü kök 2. Şimdi kök 2 ile 3 artı kök 5 çarparsam biliyorsun kökün içerisindeki sayılar çarpılacak. 3 artı kök 5 ile 2'yi çarptığımda 6 artı 2 kök 5 bölü kök 2 olacak. Ve yukarıki ifadeye bir bak pay kısmına. Kökün içerisinde kök var, önünde de 2 var. Artık istediğim hale getirdim. Çarptığında 5, Topladığında 6 olan iki sayı. 5 ve 1. O halde burası kök 5 artı kök 1 artı kök 1 yazmıyorum. Burası 1 bölü kök 2 oldu. Arzu edersen böyle bırakabilirim ama hani içime şey sinmiyor. Normalde ÖSYM böyle bir soru sorsa güzel kardeşim seçenekleri böyle ne yapmaz, bırakmaz. Ne yapıyorum? Kök 2 ile genişletiyorum. Aşağısı irrasyonel ya, rasyonel çevireceğim onu. Kök 5 ile kök 2'yi çarptığında kök 10. Kök 1 ile kök 2'yi çarptığında üst taraf kök 2 oldu. Alt tarafta da gördüğün gibi 2 var. Yani ifadenin karşılığı kök 10 artı kök 2 bölü 2 olacak. Şimdi bakıyorum kökün içerisinde kök var ama kökün önünde güzel kardeşim 2'miz yok. İçeriden dışarıya atabileceğim bir 2 de yok. Ne yapıyorum o zaman? Demin yaptığımın aynısını. Kök 2 ile çarpıyorum ve kök 2'ye bölüyorum. Peki kök 2 ile kök içerisindeki 4 eksi kök 7'yi çarparsam yani nasıl olacak? 2 ile gideceğiz, 4 eksi kök 7'yi çarpacağız. Bu durumda 8 eksi 2 kök 7 olacak burası. Bölü kök 2. Şimdi kökün içerisinde kök var. Bak gördüğün gibi mis gibi kökün önünde 2 de var. O zaman çarptığında 7 topladığında 8 olan sayılar düşünmen lazım. Kim onlar? 7 ile 1. Bu durumda kök 7 dikkat et işareti. Eksi 1 bölü kök 2. Böyle bırakmaya yine vicdanım el vermiyor. O halde kök 2 ile genişletiyorum. Kök 7 ile kök 2'yi çarptığımda buradan kök 14 eksi 1 ile kök 2'yi çarptığımda kök 2 ve aşağıda da kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda 2 olacaktır. Geldik bu dersin son başlığına. Köklü sayılarda sıralama. Diyor ki kök dereceleri eşit olan sayılarda kök içindeki sayı büyük olan daha büyüktür. Evet, kökün dereceleri aynıysa kökün içindeki sayı büyükse güzel kardeşim büyük gelecektir. Örneğin kök 2 kök 3'ten, kök 3 kök 10'dan küçüktür. Çünkü kök dereceleri eşit ve gördüğün gibi 13'ten 3'te neyden? 2'den büyük olacak. Kök dereceleri eşit değilse kök derecelerini eşitlemem gerekiyor, haberin olsun. Evet, bakıyoruz şimdi. Bu ön taraftaki 3, 4, 2 ne arkadaşım ya? Ne yapıyoruz biliyor musun? Hemen içeri atıyoruz. 3'ü içeri salladım. 3 içeriye nasıl girecek? 9 diye. 9 çarpı 6'dan 54. 4 içeriye nasıl girecek? 16 diye. 16 çarpı 3 48. 2 içeriye nasıl girecek? 4 diye. Dolayısıyla 4 çarpı 7'den 28 gelecek. Ve şu an köklerin dereceleri aynı. Ve artık büyük sayı küçük sayı muhabbeti yapabilirim. 54 bunların içerisindeki en büyük. Sonra 48. Sonra da ne gelecek? 28. Şimdi geldik güzel kardeşim. 100 yılın en iyi kitaplarından bir tanesi. Söz Matematik'ten bir soru. Aşağıdaki 1, 2, 3 numaralı özdeş yaylara sırasıyla A kilogram, B kilogram, C kilogram kütleli cisimler bağlanacakmış. Tamam, A 4 kök 7 kilogram, ilginç bir kilogram birimi. B 9 kök 2 kilogram ve C 5 kök 11 kilogram olduğuna göre cisimler yan yana bağlandıktan sonraki görüntü aşağıdakiler hangisidir? Siz yaya ağır bir şey takarsanız daha çok salar kendini. Dolayısıyla buna göre bir yorum yapacağız, haberin olsun. Deminki sorudan aslında pek de bir fark yok. Sadece böyle hikayeleştirdik mevzuyu. 4 kök 7. Önce onu bir düzeltelim.
4 kök 7. 4 içeriye bir girsin. 4 içeriye girdi mi 16 diye girecek. 16 ile 7'yi çarptığımda 112 olacak. B ifadesi 9 kök 2. 9 içeriye 81 diye girecek. 2 ile çarpıldığında 162 olacak. C ifadesi 5 kök 11. 5 içeri 25 diye girecek. 25 ile 11'i çarptığında da 275 olacak. Bu durumda C en ağır, B ortanca, A ise en az kilograma sahip olan ağırlıklar. Bu durumda C en çok salınmış, B ortanca, A ise en az salınan ağırlık olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi bakıyoruz güzel kardeşim. Dereceler aynı değil. O zaman dereceleri eşitleyeceğiz. Şimdi buradaki 2. 2, 3 ve 4 dereceleri sayıyorum bu arada. Bu dereceler nerede buluşurlar? 12'de. Bunu 6 ile genişlettiğim anda burası 12 olur. Burası da 6 üzeri 6. Şurasını 12 yapabilmek için 4 ile genişletmem lazım. Burası 12 olur. Burası 3 üzeri 4. Şurayı 12 yapabilmek için 3 ile genişletmem lazım. Burası da 5 üzeri 3 olur. 5 üzeri 3'ün karşılığı 125. 3 üzeri 4'ün karşılığı 81. 6 üzeri 6. Oo çok o çok. 6 üzeri 3 bile 216. Bak 6 üzeri 3 olsa bunların hepsini geçmiş oluyor. 216 çarpı 216 çok daha büyük. O zaman x en büyüğü, z'si ortanca, y ise ne gelecektir? En küçük gelecektir. Evet, benim en çok hoşuma giden sıralama sorularından bir tanesi bu. Normal şartlarda insanlar burada şeyi düşünüyorlar. Kök 6'nın yaklaşık değeri, kök 11'in yaklaşık değeri filan ama bununla net bir sonuç elde edebilme ihtimaliniz biraz zor. Güzel kardeşim, böyle anlamsız gibi gözüken sayılarda sıralama soruluyorsa lütfen karelerini alın. Kök 6 artı kök 11'in karesini alıyorum. Birincinin karesi. Kök 6'nın karesi kök kalkacak 6 olacak. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 kök 66. Artı ikincinin karesi. Biraz toparlıyorum. 11 ile 6'yı topladım. 17. Buradan da 2 kök 66 olacak. Şimdi geliyorum bunun karesini almaya. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kök 3 ile kök 14'ü çarptım. Kök 42 oldu. 2 kök 42. Artı 14. 3 ile 14'ü topladım. 17. 17. 2 kök 42. Oo hocam bunlar aynı çıktı. Evet. Belki bu da aynı çıkar. Şimdi birincinin karesi 2 kök 2'nin karesinden 8 gelecek. Nasıl gelecek? 2'nin karesinden 4, kök 2'nin karesinden 2, 4 çarpı 2'den 8 geldi. Artı 2 kök 2 ile 3'ü çarpacağım. 2 katını alacağım. 12 kök 2. Artı ikincinin karesi yani 3'ün karesinden 9 geldi. Bak yine 8 artı 9'dan 17 geldi. Hocam hep mi böyle gelir? Hep böyle gelir kardeşim bu tarz sorular. O halde 12 kök 2 olacak. Şimdi bu baştaki 17'ler aynı olduğuna göre bizim burada şunları sıralamamız lazım. Yani 2 kök 66 mı? 2 kök 42 mi? Yoksa 12 kök 2 mi? Şu 12 kök 2'ye şöyle bir ayar verirsem 2 çarpı 6 deyip 6'yı içeri gönderdiğimde burası 2 kök 6 içeri ne diye girecek? 36 2 ile çarpıldığında 72 olacak. Oo, bak 2 kök 72, 2 kök 42, 2 kök 66. İkiler aynı, kökler aynı. Bu durumda 72 daha büyük olduğu için z en büyük. 66 ortanca yani x, 42 de en küçük olduğu için z, x, y sıralaması olacaktır. Sorumuzda aşağıdaki sayı doğrusunda her bir harf arasındaki uzaklık 2 birimdir. Buna göre bu sayı doğrusu üzerinde A noktasında bulunan biri ok yönünde 3 kök 5 birim yürürse hangi noktaya en yakın mesafede olur demiş. Güzel kardeşim. 3 kök 5 birimin yaklaşık değeri lazım bana. At kardeşim 3'ü içeriye. 3 içeriye ne diye girecek? 9. 9 çarpı 5'ten ne geldi? 45. Şimdi 45 biraz daha büyük olsaydı 49 olurdu. 49 olsaydı ne olurdu? 7 olurdu. O zaman burası 7'den biraz küçük. Tamamen atıyorum. 6,8 gibi bir şey olacak. 7'den biraz küçük olduğu için. A'dan B'ye 2 birim. B'den C'ye 2 birim. C'den D'ye 2 birim dediğinde burası başlangıca göre 6. metre. O zaman buralara bir yere gelecek 6,8 yani D ile E arasında olacak. Peki kime yakın? Güzel kardeşim, burası malum kaçıncı metre? 8. metre. 2 metre daha gidersen. 6,8 6'ya mı yakındır, 8'e mi yakındır? 6'ya yakındır yani D'ye yakındır. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik köklü sayıların sonuna arkadaşlar. Artık sıra sende. Önce öğretici testler, ardından geliştiren testler, bir de empatik testler. Artık ÖSYM sınavı senden korksun. Hadi bakalım, başarılar.